Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an Aksaray'ın Sultanhanı ilçesindeki hanı gezeceğiz. Yanımda Ahmet Bey var. Buranın tarihinden bahsedecek.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İsmim Fuat.
Fuat Bey hoş geldiniz. Kervansarayımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
800 yıllık kervansarayımıza.
Gerçekten büyüledi. Çok güzelmiş.
Evet.
Hadi bir gezelim bakalım.
İçeriye devam edelim.
Normalde buraların videosunu çektim ama Ahmet Bey'le gezi yapmak istedim.
Efendim hoş geldiniz. Giriş kapısına ilk önce açıklama yazımıza bakalım isterseniz. Burada genel bütün tarihi anlatıyor.
Evet. Evet. Burada görsellik bu şekilde.
Evet. Konya Aksaray üzeri kervan yolu üzerinde bulunan Sultanhanı 1229 yılında Anadolu'da kurulmuştur. Açıklamada da yazdığı gibi.
Evet.
Giriş kapısına ilk önce baktığınız zaman görünen yapı gözetleme gülesi olarak da kullanılıyor ve mescit olarak da kullanılıyor.
Evet.
Sol tarafta gördüğünüz odalar tamamen özel misafirlerin kaldığı, özel ihtiyaçların kullanıldığı odalar. Hamam Evet.
Yani kervanda gelen. Bu taşlar o orijinal taşlar değil mi hiç?
Evet, bunlar orijinal taşlar efendim. 800 yıllık tamamen taşlar.
Çok güzel.
Sağ tarafta gördüğünüz tasarım kafe tamamen Selçuk dizaynına göre ayarlanmıştır.
Evet.
Orta Asya'ya göre ayarlanmıştır.
Gezelim bakalım.
Gezelim efendim. Museum Kafe olarak geçer.
Evet.
Museum Kafe diye yazılır.
Burada geldiğin zaman içeceklerinizi
Evet. Mesela burada hanımızın küçük minyatürü de burada aynı şekilde.
Evet.
Dikkat çekici bir şekilde burada tutuyoruz.
Bakın.
Menümüzde tamamen yeni nesil içeceklerimiz de bulunur.
Evet.
İsterseniz menüyü de gösterebilirsiniz.
Gösterelim. Evet. Bakın.
Tamamen bütün içeceklerimiz, milkshake'lerimiz, bütün hem yeni nesil hem de Türk kahvesi.
Ücretlerine varana kadar yazıyor arkadaşlar. Bakın.
<laughs> Evet.
Evet.
Mesela kafemizin bar bölümü aynı şekilde bura.
Evet.
Mesela ilk önce burada gördüğünüz gibi restoran bölümü diyor ya.
Evet.
Burada mesela açıklama demirlerinde yazıyor tamamen. İlk önce buradan başlıyor.
Evet. Ama uçsuz bucaksız kemerler burada da devam ediyor.
<laughs> Evet. Mesela burada kumda kahvemiz var. Kumda kahvemizi de burada vatandaşlarımıza doğal bir görüntüyle beraber veriyoruz.
Evet. Çok güzel.
Aynı şekilde buradan başlıyoruz. Masaların üstündeki motifleri bakabilirsiniz. Duvardaki motifler. Aynı şekilde barın önündeki motifleri çektiniz mi?
Kaçırdım.
Bunlar gerçekten 13. yüzyılda mı?
Yok efendim, onlar replika. Onlar replika.
Ha, replikalar.
Replikaların anlatımları.
Tamam.
O tarih yani.
<laughs> Evet. Gezelim Ahmet Bey.
Buyurun efendim.
Bunlar tamamen Selçuklu dizaynı tamamen.
Sandalyeler mi?
Evet, mesela fark ettiyseniz mesela şey, şat köşe stilinden.
Oo, gerçekten güzel.
Görüyorsunuz mesela şu yapıyı.
Arkadaşlar bir oturalım bakalım. <laughs> Oo, çok güzel.
Evet, bunlar daha rahat, daha geniş.
Evet, çok güzel, rahat. Dinlenmek için birebir.
Evet. Aynı şekilde buradan devam ettiğimiz zaman sedirlerimiz var. Bura mesela küçük sedirlerimiz. Küçük mesela 3-4 kişilik ailelerimizin oturduğu.
Hı hı.
Haricen buralar büyük sedirlerimiz. Geniş ailelerimizin oturduğu.
Evet.
Mesela size söyleyeyim, tabloların mesela uyumuna bakabilirsiniz. En baştan en sona kadar Mona Lisa şeklinde gidiyor.
Evet. Çok güzel.
Evet. Aynı şekilde arka tarafta bu açıklama tabloları geniş. Şu an içlerinde bir şey yok ama dizaynlı bir şekilde duruyor bunlar da aynı şekilde. Normalde böyle açılıp mesela bunun içinden açıklamalar okunabilir.
Hmm.
Ama şu anlık bir şeyler yok bunda.
Evet. Evet.
Aynı şekilde buradan devam ettiğimiz zaman buradan mescidin mesela giriş bölümü burada aynı şekilde. Çıkış bölümleri de burada.
Hmm. Ha, orada mescit var şu an.
Evet.
Şu an faal mi? Namazımızı kılabilir miyiz?
Şu an mesela izinle yukarıya çıkılıyor.
<laughs> Anladım.
Şu an kılınmak istese kılınır.
Evet. Çok güzel. Mermer giriş bir de burada var.
Burada mesela halıcı kadınlarımız vardı. Bugün pazar olduğundan dolayı izinliler. Daha güzel bir görüntü verebilirdik size.
He. Ya kaçırdık. <laughs>
Evet, burada dokuma yapıyorlar mesela. Turistlerimiz de bunları görüyor.
Orijinal eski dokuma sanatı devam ediyor burada.
Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde. Burada mesela şeyimiz var.
Bakın arkadaşlar.
Anı defterimiz var. Burada imzalarla beraber gelen vatandaşlarımız imzalar.
Hmm. Evet, buraya geldiğinize dahil.
Mesela herkes farklı bir çizim yapmış buraya.
Evet.
Mesela burada bende aynı bir şekilde bir defter daha var.
Evet.
Geçen sene tamamlandı. En son mesela bunlar açılacak sergi olarak.
Evet, çok güzel.
Böyle devam ediyor.
Hı hı.
Mesela odaları gezebiliriz. Burada Aksaray'ımızı anlatan tablolar var.
Şimdi şu halıyı bir görsellik vereyim. Şimdi bu dokurken bunu birbirine düğüm mü atıyorlar?
Evet.
Nasıl yapıyorlar?
Evet, bunu düğümleyerek, düğümleyip düğümleyerek çatma derler bizim burada.
Hiç.
Çata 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 gidiyorlar.
Her biri birer tane birer tane böyle halı olup çıkıyor arkadaşlar, bakın.
Evet. Evet. Keşke kaçırmayaydınız. Çok güzel bir görüntüsü vardı. <laughs>
<laughs> Bir dahakine inşallah.
Evet.
Kaçırmak nasip olmadı.
Mesela şu gördüğünüz şeyler çıkacak.
Evet.
Görüntü.
Hmm.
Bunlar mesela replikalar buraya koyuluyor.
Evet. Anladım. Bu.
Mesela kadınlar da bundan izleyerek yapıyor.
He. Ona bakıp aşağıya aynısını, yani gerçekten başarı, büyük başarı.
Evet. Çok garip bir şey yani. Evet.
Gerçekten. Bak yukarıda da bir tip mi geliyor böyle?
Evet. Aşağı doğru iner gelir bunlar.
He, dönüyor değil mi?
Evet. Öyle tamamen döndüğünde de halı tamamlanmış oluyor.
Arkasında şöyle. He, şimdi bu kadar yer yok daha değil mi?
Yok.
<laughs>
Mesela arka tarafında
Dur bakayım arkada.
Bir saniye tamamlanmış halı var.
Oo, arka taraf.
Mesela yukarıya doğru tamamlayıp gidiyorlar böyle.
Evet, çok güzel. Dur. Bakın arkadaşlar. Oo.
Tamamlanmış hali orada.
Harika. Burayı görünce büyülendim. Gerçekten.
Evet.
Kopyasında hiçbir şey anlaşılmıyor ama bitince çok güzel.
Evet. Mesela bir iple mesela yapılan bir sanat. Zaten Sultanhanı'nın genel özelliği bu.
He.
Mesela arka tarafa gittiğimizde fark edeceksiniz mesela. Parça halıları mesela burada birleşim yapılır. Tamir derler.
Evet. Çok güzel.
Mesela burada odamız var. Aksaray'ın tablolarını anlatan genel.
Hı hı.
Buyurun.
Evet. Buraları bir gezmiştim. Bir daha gezelim bak.
Evet. Burada mesela
Burada halılar çocuklar el arabasıyla taşıyor.
bunlar mesela saç ilaçlanır. Böyle mesela kurumaya bırakılır. Aynı şekilde böyle.
Hmm.
Mesela bunları görüyorsunuz. Gördüğünüz mesela da aynı dokumacı kadınlar da aynı bu şekilde mesela ipleri ererler böyle.
Ay, evet.
Mesela burada görüyorsunuz aynı şekilde de aynı dokumacı kadınların yaptığı usuller aynı şekilde yapılıyor.
Hı hı. Aynı şey.
Mesela şu ipten tasarım çıkıp gidiyor.
Evet.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz mesela burada Hasan Dağı.
Evet.
Aynı şekilde mesela ipleri görüyorsunuz boyama. Bak burada mesela asılmış hali, burada da boyama hali.
Evet. Çok güzel.
Evet. Mesela bakın görüyorsunuz ince ince mesela boyanın tonu tutturuluyor.
Güzel.
Mesela boyama tam olarak burada böyle yapılıyor.
Kazanların içerisinde değil mi?
Evet. Mesela böyle.
Evet. Çok güzel.
Mesela kırpma derler bizim burada. Koyun kırpma olayını da böyle yansıtmışlar.
Yün halı.
Evet, aşağıda gördüğünüz gibi.
Kaç şeyden geçiyor.
Mesela evet.
Ondan sonra altında çok güzel, değerli bir halı oluyor.
Evet.
Evet, halıya çıktık geri.
Evet, bunlar mesela farklı odalarımız. Şu an bunların içi boş ama gene bir gezelim.
Boş.
Gene bir bakalım mesela o hamam görüntülerine. Mesela bir oda var, içeride bir oda yeri daha var.
Ha, bura kapalı.
Konaklama için. Bura kapalı efendim.
Evet.
Sıra bu bölüm.
Evet, şöyle geçiş yapalım. Bir gezmiştim, bir daha gezdik. Şu an eksiklerimizi tamamlıyor Ahmet Bey. <laughs> Bu birbirine geçmeli odalar bunlar.
Evet. Mesela oda içinde oda var.
Gelen ziyaretçiler burada kervan saray olduğu için, burada mesela ki kalmalar için değil mi?
Yani otel stilinden aslında.
Evet.
Mesela bir giriş var, girişin içinde de bu oda var.
Evet.
Yani bizde işte benim araştırmalarım bunları gösteriyor.
Anladım. Çok güzel.
Mesela burada özel misafirlerin kaldığı söyleniyor. Hamam olarak kullanıldığı söyleniyor.
Anladım. Çok güzel.
Arka taraf mesela kışlık bölüm olarak, kışın tabii soğuk olduğundan dolayı hem hayvanlar hem de insanların kaldığı bölüm olarak kullanılıyor.
Evet.
Gideceğiz birazdan.
Evet. Hı hı. Çok güzel.
Mesela yan tarafta yine devam ederek gidiyoruz.
Aynı şekilde.
Evet.
Mesela burada bu odamız daha var. Sonsuz ışık diye belirtilir.
Evet. Bunlar üç boyutlu.
Cam diye geçiyor ama sonsuz ışık olarak algılanıyor mesela. Yanına yanaştığınız zaman mesela yaklaştığınız zaman görürsünüz ayrılıp gidiyor. Mesela şu kısımdan baktığınız zaman mesela tek ışık ama yaklaştığı mesela bölünüp gidiyor.
Evet. Üç boyutlu. Evet. Sonsuz.
Evet.
Bakın şu yandan bakınca siz de sonsuzluğunu göreceksiniz. Ama tabii görsellik bu kadar verebiliyorum.
Evet.
Güzel.
Sakin, ferah bir yer. Serin.
Evet, evet çok güzel. Bu taşlar kopmuş mu, kırılmış mı artık kapı gir.
Bunlar mı?
Evet.
Bunlar çevreden toplanan tarihi taşlar. Mesela ben size gösterebilirim.
He.
En son devam edeceğiz. Oradan mesela taşı göreceksiniz. Duvara baktığınız zaman da aynı tasarım orada da var.
He, anladım. Şu ayı figürüne benziyor bak.
Evet mesela aslan.
Aslan mı? Aslan.
Evet, aslan diye geçiyor.
Evet, aslan. Şuradan yakınca gösterdikleri. Bu da bunlar da mermer.
Aslan heykeli.
Tamamen mermer.
Evet.
Evet. Kaçırdığımız başka noktası var mı Ahmet Bey? <laughs>
Efendim bura görünen kısım, bir de bu da aynı şekilde arka tarafta bir kısım daha var gördünüz. Bir de oraya bakarız.
Evet.
Orada dediğim mesela taşa bakıyorsunuz, aynı yansıması duvarda da var.
Evet.
Evet mesela oda kısımları var. Gene aynı benzer odalar var. Gezmek isterseniz gezelim.
Hı hı. Gezelim.
Buyurun efendim. Mesela bura tamamen işte kiler olarak kullanılıyor. Mesela tek tip oda.
Çok güzel.
Evet.